Sevgili dostlar, Hollanda'nın Goes kentinden hepinizi selamlıyorum. Bugün Almanya'ya klasik arabaların olduğu bir müze tarzında bir yer var. Oraya gideceğim. Portekizli bir arkadaşımla gideceğim. Portekizli arkadaşım Janssen Janssen firmasında çalışıyor. Dünyanın en büyük aşı üreticilerinden bir tanesi. Aşı dışında da çeşitli sağlık sektörlerinde de iş yapıyorlar. Şimdi Goes'tan ayrılacağız. Arabamıza binip ilk önce Antwerp'e gidip Antwerp'ten Portekizli arkadaşı alacağız. Sonrasında da Almanya'ya doğru yol alacağız arkadaşlar. En büyük kenti Antwerp'e varmadan hemen önce arkadaşlar otoyolun kenarındaki benzinlikte durdum. Çünkü Hollanda'daki benzin fiyatları cep yakıyorlar. Bu markası ne ödüğü belirsiz yerden niye alıyorsunuz demeyin. Otoyola yakın bir yerdeydi. Zaten herkes buradan alıyor. Bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Belçika'dayız arkadaşlar. Yani bir depo başına aşağı yukarı on on beş euro kar, karda oluyorsunuz. Yani Belçika'dan benzin aldığınız zaman çok da bir şey yok ama.
Arkadaşlar.
Görüyorsunuz her ne kadar Belçika'da olsa, insanlar bisiklete de biniyor olsalar trafik hiç ilerlemiyor. Gıdım gıdım bile ilerlemiyor. Burada bekleyeceğiz. beş yüz metre uzaklıktaki Portekizli arkadaşım var. Onu almak için bu kadar bekliyorum. Derken o da bana doğru geliyor. Zaten ortada bir yerde buluşacağız ama trafik var. Yandan falan da giriyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Büyük kentler, büyük problemler.
I am with my dear friend Mafalda. She's from Portugal and we are going to lovely Dusseldorf to see classic cars. See you there. Ve Düsseldorf'a doğru ilerliyoruz. Düsseldorf hakkında size kısa bilgiler vermek isterim. Düsseldorf altı yüz bin nüfuslu Almanya'nın en büyük kentlerinden bir tanesi. Sözcük anlamına baktığımızda Düssel nehri var. Dorf ise köy demek. Yani Düsseldorf dediğiniz zaman aslında Düssel köyü olarak düşünebilirsiniz. Tabii günümüzde büyük bir kent olmuş. Köy olmanın ötesine geçmiş diyebiliriz. Ve birazdan da işte klasik arabaların bulunduğu müzeye doğru ilerleyeceğiz. Bunun dışında Ren Nehri var. Düsseldorf'u gezmek istediğiniz zaman da gidebileceğiniz önemli noktalardan bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor.
With style.
Oh yeah, G T three hundred fifty. So it is also American car. It's a nice one. Favorite car of Mafalda. She really loves this car. Why?
It's my favorite. It's it has an amazing color, a summer color, and it feels like you can drive it everywhere, especially in U S.
And Mafalda thinks that this car color is not so good. Why is that?
Because the color itself, it doesn't present. Uh, I think uh, if I would drive a car like this, it needed to be blue or uh, black or, or white, because that's a classy way of driving a car like this.
Altınsoy tarafından satılan bir araç var karşınızda görüldüğü gibi. Fiyatını merak edenler için yüz dokuz bin euro Ferrari beş yüz yetmiş beş iki bin iki model, e, Ağustos ayında üretilmiş bir araç. altmış bir bin beş yüz kilometrede benzinli, küçük. Ferrari'nin atını da buradan görebiliyorsunuz. What do you think about this car? Is the price is one hundred thousand euro.
I agree. It has its own um, posh <laughs> view and the, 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 the color itself. I think it's very worth it.
Yeah, that's beautiful.
On a Sunday drive, Jamiroquai has these cars, like uh, white ones, in his video clips. I love it.
And let's see which year is this. Teknenin güzelliğine bakar mısın? Amerikan yapımı bir tekneye benziyor. İçerisinde konsol, gaz kolu vesaire. Hepsi böyle araba gibi tasarlamışlar. Gözüküyor mu? Araba tamircisi de burada bulunuyor. Eğer klasik arabalarınız varsa tamir için buraya getirebiliyorsunuz. Altınsoy tarafından satılan bir Jaguar araç var. bin dokuz yüz doksan yedi model. Bu da on iki bin dokuz yüz euro, yüz yirmi iki bin beş yüz kilometrede benzinli bir araç. Tasarım olarak çok güzel. Elektrikli araba almayı planlıyordum. Şimdi buraya geldikten sonra fikrim değişti. Klasik otomobil tarzında bir araç alabiliriz. Yani sıfır Tesla mı dersiniz? Şimdi şu görmüş olduğunuz Ferrari mi dersiniz? Yani emin olmak gerçekten çok zor arkadaşlar.
A green uh, place filled with a lake and goose.
Yeah, here you can see the lake and here the gooses. And they are really nice animals, very friendly. They are not going away.
But we are going away, so
Unfortunately. See you in Netherlands and Belgium.
bye. Oh, wow, we saw a creature.
Oh my.
Wow. Take a picture before I do, because it's amazing.
It's so lovely. Hello.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión.